Merhaba basketbol severler. Basketbol.com.tr'ye hoş geldiniz. Playoff'lar tam hızıyla devam ediyor. Önce Batı Konferansı'ndan başlayalım. Yani Batı Konferansı'ndan başlayalım dedim ama ya bu playoff'ların hakikaten bir genel resmine bakınca biraz tadımız kaçıyor ya. Çünkü hani şöyle bir şey var. Bir sporda illa ve illa belli bir şeyi izlemek ya da belli bir şeyin üzerinden keyif almak şart değil. Yani birçok faktör var keyif veren, onu izlenir ve değerli kılan. Ama ne olursa olsun sporun temeli rekabet ve rekabet olmadığı zaman iş biraz gösteriye dönüyor ve sporluktan çıkıyor gibi. O da açıkçası en temel ögesini aldığınız zaman biraz tadını tuzunu kaçırıyor. Şimdi ben 2016-2017 sezonunu, yani bu sezonun normal sezonun NBA tarihinin en iyi sezonu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten. Değişen basketbolla oyunun çok daha çeşitlendiği ve sahada o kadar çok şey oluyor ki bunları çok takip etmek zorunda değilsiniz ama size birden fazla faktörle, hatta birkaçtan fazla faktörle, daha önce hiç olmadığı kadar değişik faktörler üzerinden bir rekabet yaydığı için ve bunu en iyi oyuncu grubuyla, en iyi, en kaliteli oyuncu grubuyla yaptığı zaman gerçekten çok üst düzey bir ürün çıkarıyor ve normal sezonda gerçekten çok kaliteli ve güzel basketbol izledik. Bir de alan paylaşımı ve tempo basketbolun en önemli özelliklerinden biri, konsantrasyonu birazcık kaybedersen maçı elden götürüyorsun. Mesela geçtiğimiz yıllarda, yani hep söylenir NBA için, normal sezonda yeterince takımlar konsantre değil, %70, %80'le anca oynuyorlar. Playoff'ta kendilerine geliyorlar diye. Ve hakikaten de büyük, yani belli oranda doğruydu bu geçmiş yıllarda. Şimdilerde yalnız %90'ın altında konsantrasyonla oynarsan sahadan siliniyorsun. O yüzden bu normal sezon gerçekten müthiş oldu. Yani ben 30 yıldır yaklaşık NBA seyrediyorum. 30 civarı. En iyi sezon olduğunu iddia ediyorum yani geçtiğimiz sezon. Ama tam tersi playoff'larda geçerli ve açıkçası tarihin en kötü playoff'u oluyor şu ana kadar. Şimdi kötü derken kötü demeyeyim, tatsız playoff'u oluyor diyelim. Çünkü yani şöyle serilere bakıyorsunuz, inanılmaz değişimler var. Bir maçı 30'la kaybediyor, bir maçı 30'la kazanıyor. Zaten başa baş giden maç sayısı çok az. Bunları bir kenara bırakalım ama yani bu kadar değişimler zaten insanın beklentilerinin çok dışında oluyor. Yani ya bir gün böyle oynarken bir gün bu hale gelir mi bu takım? Yani ne bekleyeceğini bilmiyorsun ve onun sürpriz faktörü biraz hani ilginç gelse de sürprizlikten çıktıktan sonra ya kardeşim böyle düzensizlik mi olur? Yani biz sizden bir organizasyon düzen bekliyoruz. Bir performans alt sınırı bekliyoruz deyip biraz tadınız kaçıyor. Fakat bunun ötesinde, yani bunun içinde çok önemli bir şey var. Takımların çoğu bize vaat ettiklerini sahaya yansıtamıyorlar. Yani atıyorum Ex bir takım Charlotte Hornets, işte Kemba Walker'ı var, Nicolas Batum'u var. Size bir şey vaat ediyor. Ben şöyle şöyle oynayacağım, şu oyuncular üzerinden oynayacağım. Bunu en iyisini yapmaya çalışacağım vesaire. Şimdi bunun üzerinden bir vaat üzerinden gidiyorsun sen ve karşına çıkan şey, ha bazen çok olumlu sürprizler olursa, hiç beklemediğin oyuncular performans verirse falan çok olumlu karşılıyorsun. Ama hiçbir şekilde sana vaat ettiklerini veremiyorsa gerçekten büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Bu sinema gibi düşünün. Yani işte Mission Impossible 7 gelmiş, Tom Cruise gelmiş. Sen bundan bir beklentin var. İşte Tom Cruise kahramanlık yapacak, işte gidecek kötü adamları yakalayacak, acayip aksiyon sahneleri falan filan. Şimdi müthiş bir yan karakter çıkıyor diyelim. Kötü adam, harika bir kötü adam, çok iyi bir film. Bu sana olumlu yansıyabilir ama hiç aksiyon maksiyon görmezsen, film iyi olsa bile ulan sen bunu bana vaat etmiyordun ki ne yapıyorsun dersin yani. Bu playoff'larda özellikle bunu çok çok fazla gördük. Bu açıdan biraz tatsız olduğunu kabul etmek lazım. Biraz değil, çok tatsız olduğunu. Ama onun dışında doğal olarak yani takip eden insan olarak içinde kendine keyif veren şeyleri bulman gerekiyor. Ha, zaten bir takımın taraftarıysan, bir takımı destekliyorsan, ben öyle bir tarafım olmadığı için beni çok bağlamıyor ama o takımı izlemek de böyle iniş çıkışları da belki çok keyifli olabilir. Yani beklemediğin kadar iyi bir maç çıkarıp beklemediğin kadar kötü bir maç çıkardığı zaman onun yaşattığı duygusal türbülans da insanı eğlendirebilir. Ama sonuç itibariyle bize vaat ettiklerini pek karşılayamadılar. Yalnız şimdi geri dönersek Cleveland'da Golden State şu ana kadar yani çok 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 yukarıda oynuyorlar. Üstüne üstlük Golden State vaat ettiğini yani zaten en iyisini vaat ediyordu, en iyisini veriyor. Cleveland iyi bir şey vaat ediyordu, çok daha iyisini veriyor. O yüzden onların şeyleri, tahtları çok acayip bir yerde ama onlar da diğerlerinden çok kopmuş durumda. Onlar da rekabeti biraz zedeliyorlar. Şimdi Batı Konferansı'na dönersek en son bıraktığımızda Golden State işi bitirmek üzereydi ki nitekim bitirdi. Utah gerçekten rakip bile olamadı. Keza Portland'ın olduğu gibi. Golden State bu seride aynı Portland serisinde olduğu gibi bir işte Portland serisinin son maçında yapmıştı. Bir de bu serinin 3. maçıydı yanılmıyorsam. Hani iyi oynadıkları tek birer maç var seride. Diğer maçların hiçbirini Golden State iyi oynamadı. İyi derken kendi standartlarındaki performansın işte Golden State'i öyle yüksek bir yerde değerlendiriyoruz ki potansiyelinden dolayı. Golden State'in iyi maçı ve ortalama. Golden State'in ortalama bir maçı pek çok takımın en iyi maçından daha iyi zaten. Ki bunu iki seride de gördük. Utah'ın iyi oynadığı maçlar vardı, Portland'ın çok iyi oynadığı maçlar vardı. Ortalama bir Golden State'e rakip olamadılar. Fakat Golden State sadece doğruları yaparak, sadece kendi prensiplerine bağlı kalarak, sadece vaat ettiklerini sahaya yansıtarak zaten çok rahat galip geliyor. Ya 8'de 8 yaptılar, ortalama 16,5 sayı fark attılar. Bir de maçları koptuktan sonra ya da maçlarda üstünlüğü sağladıktan sonra tam güç oynamadıklarını düşünürsen, hani her maçı 20 ile kazandılar neredeyse. 16,5'la kazanmışlar, her maç 20'lik oldu yani.
Yani yakın kabul edeceğim bir maç bile neredeyse yoktu. Bir tane Utah 3. maç galiba biraz hani zorladı. Onun dışında çok net üstünlük sağlar. Yalnız burada şunu belirteyim. Golden State'te neredeyse formsuz oyuncu yok. Belki Iguodala'nın şut formundan bahsedebilirsiniz ama son maç iki tane soktu zaten. O da kendine geliyor ki onun şutu sokabilmesi önemli bir artı. Çünkü Golden State'in en büyük özelliği her pozisyondan şut tehdidi aldığı zaman sahayı inanılmaz açabilmesi. Yani bir tane parça şut tehdidi olmazsa onu tamamen boş verip 5'e 4 savunuyorlar ve Golden State'i biraz yavaşlatabiliyorsunuz o zaman. Ama bu sadece bir küçük faktör. Yani onun dışında herkes iyi durumda ama Stephen Curry ve Draymond Green anormal formda. Ve onlar anormal formda olduğu için oyunu acayip bir seviyeye çekiyorlar. Draymond Green zaten şu anda çıldırmış bir vaziyette. Tabii ki çok daha göz alıcı işte skorerler, oyun yönlendiriciler falan dikkat çekse de Draymond Green'in oyunu o kadar dikkat çekmiyor belki ama oyundaki etkisi neredeyse LeBron'dan bir tık aşağıda en iyi ikinci olabilir. Şu anda tüm Golden State takımında oyunu en çok etkileyen oyuncu Draymond Green. Çünkü oyunun iki tarafında oynuyor, unutmayın. Oyunun iki tarafında oynuyor. Acayip de şut atıyor bu araya. En büyük sorunlarından biriydi. Ve hep göz ardı edilen şeylerden biri Golden State müthiş bir savunma takımı. Özellikle Draymond Green bu formdayken. O yüzden zaten çok iyi bir savunma yaparken, zaten bu hücum potansiyelindeyken güle oynaya kazanıyorlar. Bir tane tehlike var yalnız Golden State için. Golden State o kadar yüksek bir standartta ki sadece vaat ettiklerine vererek bir şampiyonluk için yeterli, favori olabilecek bir performans ortaya koyuyor. Yalnız kendilerini zorlamıyorlar. Ne olursa olsun her takımın, ister Brooklyn olun, ister Golden State fark etmez, bir numaralı hedefi, bir numaralı önceliği yapabileceğinin en iyisini yapabilmek ve bunu daha yukarıya nasıl taşıyacağını araştırmaktır. Şimdi ama doğal olarak insan oğlu olarak ya atıyorum halı sahada maça çıkıyorsunuz. Çok zayıf bir takım var. 5-0 öne geçtiniz. Ya 6. gol için aynı şeyi çabalar mısınız ya? Çabalamazsınız doğal olarak. Ve kendinizi zorlayamazsınız. Golden State'in her ne kadar işte bu Draymond Green kaynaklı ve geçen seneki 3-1'den finali vermenin bir açlığı olsa da bir kendi itme şeyi olsa da maç içinde kendini itecek faktörleri bulamıyor. Ve burada çok ciddi küçük, yani küçük ama çok hızlı büyüyebilecek bir tehlike yatıyor. Golden State tempoyu zorlamıyor. Şimdi bu hani bunu ben sıkça bahsediyordum. Mike Brown Steve Kerr'ün yerine geçti ki burada herhangi bir problem yaşamıyorlar. Çünkü Mike Brown da dedi yani ben tekerleği yeniden keşfetmeye gerek yok dedi. Zaten takım oynuyor yani yapacak bir şey yok. Fakat bir tane konuya eğilmesi gerekiyorsa, bir tane şey yapması gerekiyor. Takımın mutlaka tempoyu zorlaması için itmesi gerek. Çünkü zaten düşük tempoda da oynar. Mesela en basit 3. maç Utah Golden State. Utah biraz direniyor falan. Tamamen Kevin Durant'e verdiler. Kevin Durant tek başına maçı aldı. Acayip de bir maç oynadı. Şimdi bunları yapabiliyor olmak güzel. Bunlar artı. Fakat ana unsurdan vazgeçmeyeceksin.
Sürekli tempo zorlamak, sürekli tempo zorlamak. Skor ne olursa olsun, durum ne olursa olsun dememek gerekiyor. Hele ki playoff'ta. Yani bunu Şubat'ta normal sezonda istediğin gibi oyna, fark etmez. Ama burada sürekli istim üstünde ve sürekli ne olursa olsun tempoyu zorlayan bir Golden State lazım. Ama onun dışında gayet rahat kazanıyorlar. Diğer seriye geçersek San Antonio Houston, ben Houston'ın kazanacağını düşünüyordum. Hiç de öyle olmadı. Ama bu seri mesela bu playoff karmaşasını en iyi özetleyen seriydi. Ya şöyle bir bakıyorum. Şimdi seriye bir bakalım. İlk 4 maç. Houston sahadan sildi, San Antonio sahadan sildi. San Antonio net kazandı, Houston net kazandı. Ya ilk maçı 30 küsür sayı, devrede 30 sayı fark yakalamıştı Houston. Sonra öyle gitti. İkinci maçta 20 küsür sayıyla San Antonio kazandı. Üçüncü maç San Antonio net galibiyet aldı. Yani oyuna üstünlüğü koydu. Dördüncü maç net Houston kazandı. Beşinci maç acayip hatalar, acayip çekişme, acayip mücadele vesaire falan filan gitti geldi gitti geldi derken son çeyrekte Houston tam kontrolü ele almışken istediği bütün dış atışları buldu ama çoğunda isabet bulamadı ve orada maçı koparamayınca maç bir şekilde uzatmaya gitti. Bu arada Kawhi Leonard da sakatlandı. Parker'dan sonra Kawhi Leonard da kaybetti. İyiden iyiye güçten düşen San Antonio maçı bir şekilde uzatmaya gidiyor. Uzatmada sahadan sildi Houston'ı. Uzatmada hiçbir şey yapamadı Houston. Çünkü 7 kişiyle oynuyordu. Neyse oraya geleceğim. Son maçta ise Parker'sız, Leonard'sız, yani en iyi 3 oyuncusundan ikisinden yoksun San Antonio ki hep söylüyoruz San Antonio'nun hücumu sınırlı vesaire falan filan diye. En iyi 3 oyuncusundan, en iyi 3 hücumcusundan ikisinden yoksun San Antonio yani paramparça bile etmedi. Yok etti. Çünkü maça Houston gelmedi. Şimdi bakıyorum 6 maçlık seriye. Ezdi, yani Houston açısından bakalım. Ya da San Antonio açısından bakalım. Ezildi, ezdi, yendi, yani net yendi, net yenildi. Ucu ucuna yendi, rakip sahaya çıkmadı. Yani şimdi bu kadar böyle giden bir seriyi anlatmak da zor. Burada tabii ki kazanan ne oldu? Çok daha geniş bir kadro kullanan, bütün oyuncularına daha çok güvenen, hiçbir zaman mücadeleden vazgeçmeyen, şartlar ne olursa olsun yapmaya çalışan, yani vaat ettiklerini sahaya sunmaya çalışan, bir yenilgide çok moralini bozmayıp bir galibiyette çok yukarı çıkmayan, gerçek bir takım gibi, yani örnek bir takım, bir rol model takım olan San Antonio kazandı. Bunda aslında çok sakınca yok ve çok normal, yani böyle bir karmaşanın içinde istikrar, organizasyon, devamlılık gibi konularda üstün olan tarafı kazanması gerekiyor ve iyi olan, yani doğru olan da budur. Fakat işte Houston cephesinden bakarsan Ne yapıyorsunuz abi demek lazım. Şimdi 5. maçta uzatmaya giden bir maçta, şimdi Nene sakatlandığı için kadro zaten 8 kişiyle oynuyordu D'Antoni. D'Antoni'nin çok kadrosuna çok güvenmediğini, çok geniş kadrolar kullanmayı sevmediğini eskiden beri biliyoruz. Playoff'ta rotasyonu 8 kişiye düşüyordu. Şimdi bunda çok fazla sakınca yok. 8 kişiyle oynayabilirsin. Playoff'ta çünkü arda arda maçlar olmadığı için. Ama çok sınırdasın demektir. 7'ye düşmemek lazım. 5. maçta zaten sezon boyunca çok büyük bir yük taşımış ve yüksek tempoda oynandığı için hep algıları açık olması gereken bir takım Houston. Hani maça dalıp gidemezsiniz Houston'sanız, Houston gibi oynamaya çalışıyorsanız. 7 kişiyle oynayınca maç sonunda yürüyecek gücü kalmamıştı. Harden falan ceset gibi dolanıyordu sahada. Ariza zaten üzerindeki yük belli. Ryan Anderson bu seride Ryan Anderson bu sezon yapabildikleriyle çok öne çıktı ama bu seride yapamadıklarını daha çok öne çıkardılar. Çünkü playoff'un önemli özelliklerinden biri de maçlar ilerledikçe rakibin zaaflarına göre oynamayı öğrenirsin ve zaaflarını değerlendirmeyi. Ryan Anderson'ın üzerinden, her hücumu Ryan Anderson'ın üzerinden kurgulamaya başlamıştı San Antonio. Ryan Anderson'ın zaaflarını değerlendirebilmek için. Mecburen Ryan Anderson'ı 7'ye alıp 5 numara savundurmaya başladı. Çünkü sadece 5 numara savunduğu zaman en azından fizikle bir şeyler yapabiliyor. Yoksa açık sahada falan perişan oluyordu Ryan Anderson. Ya bu tip ufak tefek şeyleri çıkarmak çok da zor değil. Ama yani, bir kere sezon boyunca kullandığın Sam Dekker ve Montrezl Harrell'ı niye rotasyon almıyorsun 8. oyuncu olarak? Yani 7 kişiyle oynamak imkansız gerçekten. 6. maça geliyoruz. Ya bir kere şu her şey olabilir bir maçta. Tamam, işler kötü gider, canın sıkılır falan. Fakat şu kabul edilemez ya. Babacığım sen bütün sezon bu maç için ve burada mücadele etmek için oynamışsın. Yani koca sezonda yaptığın her şey bugün için var. Ve Kawhi Leonard da oynayacak. En iyi haber o zaten. Ama Parker yok tabii. Fakat yani Batı finaliyle ilgili zaten iki takımla ilgili çok konuştuk ama şunu söyleyebilirim. Hep San Antonio bir standart belirliyor ve bu standart doğruların standartı ama o standartın bir sınırı var. Ve Golden State en azından şu anda o standartın çok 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 üzerinde oynuyor. Ve yetişmesi çok zor olur San Antonio'nun. Yani San Antonio'nun oyunu değiştirmesi, oyunu yavaşlatması, daha uzunlarla biraz reboundlara hakim olması gibi bir takım avantajları var. Daha disiplinli olması vesaire gibi. Bu seride ben Jonathan Simmons'ın özellikle çok daha fazla oynayacağını düşünüyorum. Dejounte Murray de çok daha fazla oynayabilir. Çünkü atletizmde yetişemezsiniz Golden State'e. Yetişemezse de perişan eder Golden State onları. Ama yani bütün stratejik hamlelerine, bütün çabalarına rağmen LaMarcus Aldridge'in bu son maçta oynadığına benzer 2-3 maç oynaması lazım ki rekabetçi olabilsin. Yani gene aynı senaryo aslında Utah ve Portland serileriyle. San Antonio için her şey yolunda gider. LaMarcus Aldridge bu playoff'ta nadiren gösterdiği o müthiş skor üretimini, skorerliği gösterir. Kawhi Leonard da üst düzey oynarsa Seviyeyi yaklaştırabilir ama onun dışında Golden State hep çok daha yukarıda bir seviyede oynuyor. Golden State'i ne kadar aşağı çekerse çeksin San Antonio. Artı dediğim gibi Golden State'in iyi bir savunma takımı olduğunu unutmamak lazım. Ya ben bir maç anca kazanabilir diye düşünüyorum San Antonio. Parker olsa da çok bir şey değişmezdi bu arada. Yani daha rekabetçi olurdu. Belki o zaman hani Golden State'i bozup bir şekilde Golden State'i tökezlediği zaman bir de tökezleyen Golden State'in ne yapacağını görmek lazımdı. Ama şu anda tökezletme ihtimali bir düşük. Ben açıkçası serinin 4-1 Golden State lehine biteceğini düşünüyorum. Çok daha üst bir standartta oynuyorlar. Yani San Antonio'yu bir yakaladıklarında bir 10-15 farkı açabilir. San Antonio da kolay kolay kapatamaz o 10-15. Yani mesela 17-4'lük bir seri yakalar bir yerde Golden State. San Antonio da onu kolay kolay kapatamaz Golden State'e karşı. Yani Houston'ın çok daha bir üst modeli ve çok daha istikrarlısı çünkü San Antonio. Hani Houston'ın iyi oynadığı maç, Houston'ın kazandığı maçları düşünün San Antonio'ya karşı. Onlar olur. Houston'ın kaybettiği gibi kolay kolay yani hiçbir zaman o hale gelmez Golden State. Çok benzer özelliklere sahip takımlar. Çok daha üst düzeyi tabii şey Golden State. Yani en azından tek noktadan hücum etmiyor vesaire. Bakalım yarın gece başlıyor. İzleyeceğiz.